EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Şu an memleketim olan Elazığ'dayız. Elazığ Tıp Fakültesi'nin karşısındayız. Aracı, aracımız Fluence. Ee, kuzenimin aracı. Aracımıza Fluence e, Milestone H yedi tip ampullerden taktık. Çek böyle. Çek. Yani normalde bir kuzenimin düğün merasimi için gelmiştim. <laughs> Fakat yani misafirlerimiz, takipçilerimiz rahat bırakmadı. <laughs> Sabahın dokuzundan beri iş yapıyoruz. Bu da kuzenimin aracı. Aracımıza e, Milestone H yedi Katan Edition ampul taktık. E, misafirimize, e, kardeşimize, daha doğrusu biz onlar misafiriz. Kardeşimize hayırlı olsun diyoruz. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Düğün merasimine geldik zannediyorduk. Meğersem işe gelmişiz. Sabahın dokuzundan beri çalışıyoruz. Hoşçakalın.